Konuklarımız var. Bu kira meselesini konuşalım. Bu %25 sınırlaması kaldırılıyor ya. Konuklarımı da görebilirsem. Ya şimdi bundan sonra gerçekten ne olacak onu konuşmak istiyoruz. İstanbul Emlak Brokerları Kooperatif Başkanı Ulvi Özcan, Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü, ikisi de konuğum. Günün de tam ortasındayız. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, yayınlar.
Merhabalar, hoş bulduk Hülya.
Teşekkürler. Ne olacak? Gerçekten ne olacak yani? %25 sınırlandırması kaldırılıyor da. Yani ne kadar müsbet, ne kadar menfi buluyorsunuz? Yani ev sahipleri tabii ki yani daha müsbet buluyorlar. Kiracılar daha menfi buluyorlar. Ama bu işin böyle bir yani orta yolda yok gibi duruyor. Ekonomi malum. Ulvi Bey, sizinle başlayalım.
Evet, aslında şu anki içinde olduğumuz durum eskilerin deyimiyle malumun ilamından ibarettir. Yani bu 2 yıl önce uygulanmaya başladığında ilk birkaç ay tepki aldı ve nispeten etkisi oldu. Ama ondan sonra kiraya verenler kendilerince bir çözüm buldular. İşte kiraya verirken ileri tarihli usulüne uygun tahliye taahhütnameleri alındı.
Hı hı.
Kiracı da başka yer bulamayacağı için bunu kabul etmek durumunda kaldı.
Evet.
Dolayısıyla bu yaşadığımız durum bizim zaten değişen bir şey olmuyor. 2 senedir buna uygun bir kendilerince bir palyatif çözüm bulunmuştu. Esas çözüm nedir derseniz sağlıklı bir planlama, sağlıklı bir konut üretimi, özellikle de sosyal konut niteliğinde nitelikli konut üretimi olduğunu düşünüyorum.
Hmm. Çözüm bu. Sağlıklı konut üretimi. Bu çok uzun zaman alacak bir şey. Yani biraz böyle kısa vadeden de bakınca ne olumlu ne olumsuz onu konuşmak istiyorum.
Bir yerden başlamazsak çözülmüyor zaten.
İbrahim Bey.
Bir yerden başlamak lazım.
Olmaz tabii tabii.
Bir yerden başlamak lazım.
Tabii tabii. Aynen. Hem ev sahibi hem kiracı açısından biraz da böyle bakalım. İbrahim Bey, siz ne dersiniz?
Evet, bu kira sorunları maalesef son özellikle 3 yıldır konut fiyatlarının artmasına paralel olarak kira fiyatları da inanılmaz bir şekilde arttı. Bu sektörde maalesef referans fiyat olayı çok fazla. Yani yan komşumuz eğer daha fazla yüksek bir kirayla konutunu kiraya verdiğini gören diğer ev sahipleri de kiracılar üzerinde baskılar oluşturuldu ve sürekli fiyatlarda bir artış oldu. Esasen hem konut fiyatları için hem kira fiyatları için konuşmak gerekirse bu belirlenen şu anki piyasadaki rakamların da yüksek olduğu kanaatindeyim. Yani aslında olması gerekenden çok daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Tabii. Hep balon ve şişirilmiş fiyatlar değil mi?
Evet, bu noktada kamu otoritesi bu artan fiyatların fahiş kira artışlarının önüne geçebilmek adına bir %25 sınırlandırması getirdi. 10 Haziran 2022 tarihinde. Bu bir önce bir Temmuz 2023 tarihine kadar geçerli oldu. Sonra bir yıl daha uzatıldı. 1 Temmuz 2024 tarihine kadar geçici bir maddeyle bu düzenleme getirildi. Biraz önce Ulvi Bey'in de söylediği gibi aslında bu %25 sınırlandırması çok rasyonel bir tedbir değildi ve nitekim tabiri caizse daha doğarken öldü. Yani kadük kaldı. Ev sahipleri bunları kabul etmedi ve kiracılar üzerinde baskılar oluştu. Nitekim UYAP'ın Adalet Bakanlığı'nın açıkladığı verilerden de şunu görüyoruz. Kira ilişkisinden kaynaklanan tahliye davaları vesaire, ev sahibi kiracı ilişkilerinden kaynaklanan uyuşmazlıklarda inanılmaz artışlar kaydedildi bu son 3 yıllık süreç içerisinde. Nitekim bu %25 sınırlandırmanın çok rasyonel olmadığı ortaya çıkınca da artık yeni bir uzatma düşüncesi ortada şu an için yok.
İyi de kiracıları kim koruyacak?
Görünen
Buna uyulacak mı mesela? Enflasyon oranında kira belirlenecek. Kiracı nasıl korunacak Allah aşkına yani bir taraftan bakıldığında da. Barınma korkunç bir problem çünkü şu an enflasyonist ortamda.
maalesef. Şimdi bakın, Tüketici Konfederasyonu olarak biz yaklaşık bu sorunlar başladığı zamandan bu yana yaklaşık 3 senelik dilimde ve piyasanın referans fiyat alarak fiyatların belirlendiğini, kiraların belirlendiğini de düşünerek biz bölgesel anlamda bir kiralara üst sınır getirilmesi, yani kira artışına üst sınır değil, kiralara bir üst sınır ve bir barem belirlenmesi. Örneğin 1+1'ler bu bölgede en fazla şu kadar olabilir gibi biz bir üst sınır getirilmesi halinde bu sorunun çözülebileceğini düşünüyoruz ve hala da aynı düşüncedeyiz. Çünkü öbür türlü bu fiyatların, bu kira fiyatlarının, kiraların artışını engellemek maalesef mümkün gözükmüyor. Biraz önce Ulvi Bey de söyledi. Yani hemen bir an önce konut arzına geçilmesi lazım ama sizin de ifade ettiğiniz gibi bu akşamdan sabaha halledilebilecek bir olay değil.
Tabii bu da bir zaman. Tabii.
Şu an başlansa en az bir yıl sonra bu konutların kullanıma hazır hale getirilebileceğini düşündüğünüz takdirde hala bu kira fiyatları üzerinde yapılacak, alınabilecek tedbir bölgesel anlamda bir tavan fiyat belirlenmesi, bir üst sınır getirilmesi.
Tabii.
Bu olduğu takdirde artık referans fiyat alınamayacak. Yani denilecek ki bu bölgedeki kira fiyatları en fazla örneğin kalitesine göre, büyüklüğüne veya metrekaresine göre 3+1 için örneğin 15 bin liranın üstünde kira belirlenemez denildiği takdirde artık referans fiyat alma olayı da olmaz ve bu şekilde de sorunun önüne
Ne olacak mesela, denetim mi olacak? Daha bundan daha fazla kira isteyen ev sahibi olduğunda orada bir o çeperde böyle bir kira artışı ancak oran olarak belirlense bile yani mahkemeye mi gidilecek? O da işin başka bir boyutu.
10 yıllık süre içerisinde kiracılar 10 yıllık süre içerisinde Haksız iktisap olacağı için, kanun hükmüne açık bir uygulama olacağı için ne yapacak kiracılar?
Uzayacak, uzayacak.
10 yıl içerisinde örneğin üst sınır 15 belirlenirken siz eğer 20 ödediyseniz, 25 ödediyseniz o aradaki farkı ev sahibinden geri alma hakkına sahip olacaksınız. Yani bunun çözümü var. Denetim getirilebilir, cezai müeyyideler getirilebilir. Bu yeter ki çözülmek istensin. Tabii bu konuda da sektörün tüm aktörlerinin bir araya gelip bir konsensüs halinde çözüm üretilmesinde de fayda var.
Tabii.
Yani ben yaptım oldu. Bakın Hülya Hanım, %25 sınırlandırma getirilirken acaba sektördeki kişilere soruldu mu? Emlak işleriyle uğraşan veya kiracıların haklarını savunan örgütlerle soruldu mu diye düşündüğümüzde ben böyle bir bilgiye sahip değilim. Yani böyle bir düzenleme yapılırken hiç kimsenin görüşü alınmadan bu %25'i yapalım geçelim denildi.
Emlak sahiplerine belki sorulmadı ama yani mesela kiracılara da zira onlara da ama kiracıların memnun eden bir şeydi.
Peki ev sahipleri
Çünkü barınma çok ciddi bir problem biliyorsunuz.
tabii
Yani her şey birden böyle buhar fiyatlarla, böyle balon fiyatlarla dahası önümüze çıktı. Şimdi enflasyonist bir ortam diyorum. Kirada %25 sınırlandırılmasının, sınırlamasının kaldırılması da enflasyonu da yeniden tetiklemez mi sorusu da böyle önümüzde duran bir soru. Şimdi enflasyon böyle başa bela bir şey biliyorsunuz.
dedik.
Yani şimdi asgari ücrete zam gelecek mi gelmeyecek mi tartışmaları var. Asgari ücrete tekrar zam gelirse her şeye tekrar zam gelecek. Yani her şey beraberinde tekrar bir dejavu etkisi yaratacak. Barınma dediğimiz mesele en temel mesele olmadan olmuyor, gıda gibi. Şimdi ne olacak? İnsanlar tabii o anlamda merak ediyor. Asgari ücrete de zam gelmezse, ki öyle duruyor. Bu %25 sınırlandırılmasının kalkmasıyla da yine böyle bu sorunlar ortada duracak gibi duruyor. Yani
Hep ben konuşuyorum ama Ulvi Bey'e pek söz veremedim ama bir söz cümle.
ben vereceğim şimdi. Ben vereceğim şimdi. Evet.
Tamam. Şimdi burada bir sıkıntı da şu. Evet, asgari ücret vesaire kiralar artacak ama asıl bir sıkıntı da şu olacak. Bakın 2 senedir ev sahipleri %25'ten dolayı, yani %25'i uygulayan kiracılara karşı şimdi kira tespit davaları açacaklar 5 yıllık sürenin sonunda. O 2022'de çıktığı zaman enflasyon yaklaşık %80'lerdeyken ev sahipleri %25 artış yapmak durumunda kaldı. 2023'te enflasyon yaklaşık,
Nasıl yani kiracılardan geriye dönük para mı isteyecek? Para mı talep edecek?
o anlamda söylemiyorum.
Ha.
Kira tespit davaları açacaklar. Aradaki bu farktan kaynaklı, yani mağduriyetlerinin telafisi için kira tespit davaları açacak. Böylece kiracıların üzerindeki baskı biraz daha artacak. Önümüzdeki süreçte nasıl ki bu geçtiğimiz 3 yıllık dönemde...
Canım o kararı verenlerden alsınlar, onlardan istesinler yani. Değil mi? Bu karar resmi olarak yürürlüğe girdi, uygulandı. Gidip kiracıdan mı isteyecekler bir de böyle dava açacaklar falan. Böyle bir şey olur mu? Zaten kiracılar, yani insanlar asgari ücretle 3 kuruş paraya geçiniyorlar. Zaten her şey ortada. Bir kalıp beyaz peynir olmuş 600-700 lira. Yani böyle gidip bir de kiracı geriye dönük ne yapacak? Hırsızlık mı yapacak yani? Değil mi?
Hayır, bu anlamda söylemiyorum Hülya Hanım. Yani şunu demek istiyorum. Ev sahiplerinin geçmiş dönemde tahliye davaları nasıl arttıysa şimdi kira tespit davalarının da çok artacağını vurgulamak için o örneği sunuyorum. Yani ev sahipleri bu %25 sınırlandırmadan memnun değillerdi ve bunun 5 yıllık sürede olduğu zaman mutlaka kira tespit davaları açacaklarını düşünüyorum.
Peki.
Dolayısıyla kiracılar biraz daha mağdur olma durumu söz konusu olacak diye düşünüyorum.
Ne yazık ki öyle. Tabii bu kira artışları nasıl önlenecek, neye göre nasıl bir, yani nasıl dengelenir? Serdar güzel yazmışsın editörüm. Fahiş kira artışları nasıl önlenecek, nasıl dengelenir? Enflasyon yeniden tetiklenir mi? Kirada %25 sınırlamasının kaldırılması ne olacak, ne bitecek? Ulvi Bey ne dersiniz?
Ben İbrahim Bey'in çok güzel bir tespitine altını çizmek gerektiğini düşünüyorum. Biz ortak akıl denen mekanizmayı iyi kullanmıyoruz. Yani akşamdan sabaha bir şey çözüm diye sunuluyor. Bu çözümü ne muhatapları anlıyor, ne yapanlar anlıyor ve böyle olduğu zaman günü kurtaralım derken biz seneleri ıskalıyoruz aslında. Bakın bu kirayla ilgili sorunları bizim konuşmaya başlayalı 4 yıl oldu. 4 yıl önce sağlıklı bir dünyadaki örnekler incelenseydi, sektördeki kanaat önderlerinin görüşleri alınsaydı, inanın çok kalıcı bir çözüm bulurduk biz. Ama biz bunu ne akademiye değer veriyoruz, ne sektörün kanaat önderlerine değer veriyoruz. Biraz popülist bir şekilde gidiyoruz ve çözülemiyor. Bunlar hiçbiri çözülemez sorunlar değil ama yöntemler değişmezse çözülemez sorunlar oluyor.
Evet, peki. Şimdi mesela yöntemler değişmezse çözülemez sorunlar dediğiniz yöntemlerden bir tanesi de, yani değişmesine kapı aralayan yöntemlerden bir tanesi de sizin söylediğiniz bu uzun vade, yani konutların yapılabilmesi, değil mi? Yani önümüzde böyle bir ne kadarlık süreçte mesela İstanbul'u ele alalım, mega kent, yani üniversite öğrencileri burada çok fazla işte, yani bakın yani emekliler, asgari ücretle yaşayanlar, istatistiklere bakıyoruz. Zaman zaman biliyorsunuz biz böyle akşam programlarında da çok ekonomi üst başlığıyla tartışıyoruz. Bir 10 yıllık 15 yıllık bir süreç lazım herhalde.
Ben iyi bir başlangıç için 2 yılla 5 yıllık bir süre olduğunu ama bunun kalıcı bir çözüm için daha uzun görmek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ben size somut bir örnek vereceğim.
Hı hı.
İstanbul'un taşı toprağı altın denirdi. Yıllardır konuşulur. Artık taşı toprağı elmas oldu. Bakın 3 tane büyük bankanın genel müdürlüğü İstanbul'a getirildi.
Hı hı.
Ve personelleri taşınmak istemediler. Biz bu şehirde nasıl yaşayacağız diye. Oysa bu daha seyrek yoğunluğu olan bir yere yayılabilirdi. Ben size bir Almanya'dan örnek vereceğim. Yanlış bilmiyorsam Almanya'nın en büyük şehri Berlin.
Hı.
3 milyon küsür bir nüfusu var. Beşinci büyük şehri de Frankfurt diye hatırlıyorum. 800 bin nüfusu var. Frankfurt'a 13 kilometre mesafede 100 bin nüfuslu şehirler var. Yani işte doğru planlama budur. Her bölgede çeşitli sektörlerin uzmanlıkları oluşturulmuş. Eğitim, kültür, sağlık gibi hizmetler yaygınlaştırılmış. Bizim Türkiye'de İstanbul'u bir yana, 80 il bir yana durumdayız. İhracatta, ihracatta, milli gelirde, onda, bunda. Şimdi böyle olunca da İstanbul'da en ufak bir hapşırma olduğu zaman ülke sallanır oluyor. Dolayısıyla bu planlama baş öneme sahip konu bence. Planlamadan sonra da sağlıklı üretim. Yani sağlıklı özellikle kiralık konut üretimi ve dezavantajlı gruplara işte cazip kredilerle, vergi muafiyetleri, harç muafiyetleriyle satın alma alternatifi.
Tabii.
Çünkü krediyi düşürdüğünüz zaman 30 tane ev olan 31. alıyor. 300 tane ev olan 301. alıyor. Yine evsiz olan yine evsiz. Dolayısıyla yani konut kredilerinin düşmesi de çözüm değil. Yani bunu o noktada bir sosyal problem olarak ele almamız gerektiğine inanıyorum ben.
Tabii. Aynen. Sosyal konutların inşa edilmesi gerek kesinlikle. Yani sosyal problem sosyal konutların inşa edilmesiyle çözülecek. Yani bir plan ve program dahilinde olması lazım.
Tabii.
Dediğiniz çok önemli. Ortak akıl meselesi de önemli. Yani bunun böyle bir politika üretilmesi de önemli bu meselede.
Tabii.
Hani tarımda böyle çok ciddi bir politika ihtiyacımız var ya. Yani aynen bu mesele de öyle. Geçici günlük çözümlerle olmuyor ya da konjektüre göre hemen böyle bir çözümle olmuyor. Bir taraf rahatlıyor, bir tarafta böyle sıkıntı birikiyor. İbrahim Bey, son olarak şöyle bir dakika, 2 dakika içinde size toparlayın isterseniz, buyurun.
Bizim çözüm önerimiz çok basit. Yıllardır telaffuz ediyoruz Tüketici Konfederasyonu olarak. Bölgesel anlamda bir tavan fiyat belirlenirse, sınırlandırma getirilirse kiralara bu sorunun %80 çözülür. Ben bunu çok iddialı olarak konuşuyoruz. Çünkü referans fiyatlar olmayacak, birbirinden afaki fiyatlar olmayacak ve burada tabii ki belirlerken geçici bir süreyle de belirlemek lazım. Nasıl ki bu %25 kira artışında belirli bir süre konulduysa, bir yıl önce bir yıl sonra bir yıl daha uzatıldıysa, bu mülkiyet hakkına ihlal şeklinde de değerlendirmemek lazım. Burada bir kamu yararı gözetilerek geçici süreyle bir kiralara bir sınırlandırma, tavan Fiyat belirlenmesi bölgesel anlamda yapılabilir mi? Çok rahatlıkla yapılabilir. Devletimizin tüm Tapu Kadastro Müdürlüğü'nde bu tür rayiç değerler vesaireler çok rahat tespit edilebilecektir. Bizim önerimiz budur. Bu yapılmadığı müddetçe ister %25 sınırlandırması getirin, isterseniz serbest bırakın. Bu devam edecek çünkü herkes tutturabildiğine, kafasına göre fiyat belirlendiği bir yerde çözüm olmayacak. Nitekim bugün davalar patladı ve şimdi kira tespit davalarında da ciddi artışlar bekliyorum.
Tabii.
Ben aynı zamanda Emlak ve Kiracı Sorunları Derneği Başkanı olarak da bunu konuşmak istiyorum. Bizim çözüm önerimiz Tüketici Konfederasyonu olarak budur.
Çok teşekkür ediyorum. Ben iki konuğuma da, Ulvi Bey'e de İbrahim Bey'e de sağ olun. Teşekkürler.